Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere kağıt sıkışmasının sorununu nasıl ortadan kaldırıyoruz ondan bahsedeceğim. Tabii öncelikle sıkışan kağıdımızı yerinden çıkartmamız gerekiyor. Bakın bu şekilde, tabii kağıdın nerede sıkıştığına göre değişir bu. Hemen yan tarafında bulunan kapağı açıyorum. Bakın zaten hemen şurada göreceksiniz. Evet, şu an çözmüş olduk. Tabii bunun sıkışmasının bir sebebi de burada şu an elimle göstermiş olduğum patenlerin zamanla aşınması. Bunu tabii bir bez yardımıyla ya da kirlenmesi de olabilir. Bir bez yardımıyla silebilirsiniz. Tabii ki bu aynı şekilde kağıdın sıkışmasına göre değişebilir. Bazen kağıt alma yerinde de sıkışabilir. Bakın burada. Tabii burada da aynı şekilde şu arkada bulunan patenleri silmeniz gerekiyor. Bu sayede sıkışan kağıdı ortadan kaldırmış olacaksınız. Bakın buradaki patenleri.